Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tuna'ya kışkırtma videosu çekiyorum. Bu Tuna'ya efsane bir kışkırtma olacak. Bugün Tuna'nın gıcık olduğu şeylere bakacağım. Şu an Tuna bilgisayar odada oyun oynuyor. Onu çok pis kışkırtacağım bugün. Çok patlayacak birazcık. Beni dövmeye çalışacak. Tuna'nın huylarından birine. Beni dövmeye çalışacak. Çünkü onu sinirlendirince o beni direkt doluyor. Beni dövmeye çalışacak, beni tokatlamaya çalışacak ama ben kaçacağım. Ve yine uygun bir yere geleceğim. Şimdi odasında, hadi gelelim. Ne yapıyorsun?
Hiç.
Oyun mu oynuyorsun?
Hı.
He. Ben de böyle sana bakayım dedim.
Ne?
Hiç.
Ay senin.
Tuna.
Ne?
Sana bir şey <laughs> söyleyeceğim.
He.
Boş ver. Bu ne, saatin burada.
Diyor.
Hiç. Bak bu saati elemiyorsun. Bak burayı zor yaptım zaten.
Tamam, ne söyleyeceksin ya?
Çek kolunu ayağını. Bunu niye yırttın?
Yırttım işte.
Niye o zaman bilgisayarı <laughs> kapatıyorsun?
Ya!
Kapandı bile.
Ya hayır.
Bak internet çökmüş. İnternet yok.
Aa! İnternetimi kapattın.
Evet, kapattım.
Aa! Ya!
<laughs>
Ya!
Arkadaşlar siz görmediniz ama Tuna'yı böyle bazen böyle oyun oynarken gösterdim. Çok diye bir kapattım var ya, ya ya sesini duymuşsunuzdur arkadan. Bir dakika, internet deyince aklıma geldi. İnterneti keseceğim. Wi-Fi'yi keseceğim. Bakalım ne yapacak. <laughs> Ağlayacak. Bakalım hadi gidelim. Evet. İnternet yerimiz şurada. Şimdi bunu kapatacağım. Evet, şu an kapanmış durumda. Şurada kapanmış durumda. Şöyle kapan. Yarım saat sonra Tuna'nın bilgisayar çökecek. Ay ya sesi demeye başladı. İnternet attı çünkü. Ne oldu?
Kapattın değil mi?
Ya. Gitti mi? Yazık olmuş.
<laughs> Başta böyle hay senin ben dedi. Şüphelendi birazcık. Şimdi daha gidiyoruz. Ne oldu Tuna? Ne oldu?
Hiç.
Oynayabiliyor musun hala?
He.
Ama Roblox oynayamıyorsun.
Biliyorum Roblox'tan onu.
He, internet bir şey. He, şu tamam anladım ben seni. Neyse.
Aa!
Tuna internet kestim. Tuna şu anda internetsiz oyun oynamaya başlamış ama hiç üzülmüş hale benzemiyor. Başka bir şey yapmayı deneyeceğim. Yine bilgisayarını kapatmayacağım. Bilgisayarın fişini çeksem yok, olmaz. Bilmiyorum, düşüneceğim. Gidelim. İnternetsiz oyun oynamak çok mu kötü?
Evet kötü.
He.
Hem de nasıl biliyor musun? Öyle.
Tamam.
Lan.
Şuralara bas, şuralara biraz. Şöyle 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 bas.
Lan! Ya ne yapıyorsun Ayaz ya?
Hiç.
Allah'ım böyle.
Şöyle he.
Ya Ayaz.
Tamam, çok güzel oynadım. İnşallah böyle böyle.
Ya ya. Ya. Of.
Ay çıktı. Ah, geliyor.
Gıcık ettin beni.
Arkadaşlar. <laughs> Tuna patlamak üzere, gıcık ettin beni diyor. Böyle birazcık böyle bilgisayarın düğmelerine bastım böyle. Yanlışlıkla oyundan çıkarttım onu. Tuna sinirlendi, bilgisayarı şak diye kapattı. Gıcık, üstüne de gıcık ettin beni dedi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burada mı oynayacaksın şimdi?
Yap o zaman.
He, yap boz.
Gıcık ettin beni.
Ne yapıyorsun?
Yapboz.
Yapboz mu yapıyorsun şimdi?
He.
He tamam yani.
Sen niye 2 saattir bir şey yapıyorsun?
Telefonla şey işte. Telefon elimde kalıyor işte. Öyle.
Oynayacaksın ki. Oynayacaksın ne telefonu ya? Bugün niye gıcık ettin ki beni ya?
Hı. Ne bileyim. Canım istiyor. Hem zaten her gün yapıyoruz bunu.
Telefon elinde her gün olmuyor ki. Şimdi git başımdan.
Neden?
İşte. Beni gıcık ettin bir de neden diyorsun ya?
He. Şunları şöyle alsan.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne oluyor?
Şöyle yap.
Ya Aras! Ya ne yapıyorsun? Ayırıyorum bunları ya.
<laughs> Neyse şöyle şöyle.
Ya ne yapıyorsun?
Lan al anne. Anne. He. İyi bir. Annemin sesini duyuyoruz. Annem beni uyardı. Daha fazla çekersen tutun patlayacak. Gördüğünüz orada yapbozlarını dağıttım böyle ayırıyorum falan dedi. Bu kadar. Annem uyarsa da ben devam edeceğim. Bir şeyler düşüneceğim. Bilmiyorum ama Tuna çok çok sinirlenen bir insan. Evet tamam ya, gidip ona gerçeği söyleyeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Tuna, sana bir şey itiraf edeceğim.
Ne? Ne?
Şuraya bir bakar mısın? <laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Bir dakika, kapıyı kapat. Evet. Bir dakika.
Beni video çekmek için mi kışkırttın?
Şimdi gel. Şimdi gel. Otur şuraya. Gel.
Ne? Heh.
Heh, arkadaşlar. Tuna'ya kışkırtma videom böyleydi.
Beni kışkırtma.
Sabahtan beri interneti de ben kapattım bu arada. <laughs> Oyununu da ben çökerttim. Bilgisayarını da ben kapattım. Ha, biliyorsun. Yapbozunu bile bile dağıttım. Ama yoksa ben öyle bir şey yapmayacaktım.
Bir alt tarafı video çekmek için beni böyle yaptın.
Ne var ya, basit şeyler. İleride daha zorlarını da yapacağım. Daha çok kışkırtacağım.
Bana 40 dakika olmuş.
Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tuna ağlıyor artık. İnternetin de bilgisayarını da çökerttim. Yapbozunu da dağıttım.
Ben yapboz yapmaya devam edeceğim. Bana ne?
Sen devam et. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.